Başkanın burada olması bizim için çok kıymetli. Uzun bir bina burası. Evet. Başkanım. Bahçeye böyle. Evet. Şöyle ince bir koridorumuz var. Üç tane sınıfımız. Daha sonrasında mutfak. Yani biz, biz buradan bu Burada şey ee, şey. Yani kreş işletmesi nasıl olacak? Hem ee, bunu evet. bir konuşalım. Yani, evet. Önemli evet. olan kazanın müşteri evet. kaynatılması meselesi. Evet. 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 Üçüncü tarafı da şey evet. önemli. Sosyal tesis dediğimiz yer mi bakıyor. Üç içeri. sosyal tesis dediğimiz evet. yer? Çağ oluyor. Bence evet. buranın çok saygın や

Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, elbette çok heyecanlıyım. Beni bu topraklar çok heyecanlandırıyor. Hacı Bektaş Veli'nin ruhu beni çok heyecanlandırıyor. Felsefesi, hayata bakışı, insana bakışı beni çok heyecanlandırıyor. Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, elbette çok heyecanlıyım. Beni bu topraklar çok heyecanlandırıyor. Hacı Bektaş Şibeli'nin ruhu beni çok heyecanlandırıyor. Felsefesi, hayata bakışı, insana bakışı beni çok heyecanlandırıyor. Bu toprakların erenleri, bu toprakların alimleri, iyi hizmet etmiş insanları beni Hizmet ederken nasıl daha çok başarılı olabilirim heyecanını ve ruhunu, sorumluluğunu bana yüklüyor. Hacı Bektaş Veli o sorumluluğu yükleyen, e, bizi bu topraklara bağlayan, insanları birbirine bağlayan olağanüstü bir değerimiz. Dolayısıyla Hacı Bektaş'a bir hizmeti daha kazandırmanın gururuyla buradayım. Hepinizle bir arada olmaktan, birlikte olmaktan çok mutluyum. Müsaade ederseniz bugün ben size mihmandarlık etmeye geldim. Tabi bu topraklarda Hazreti Mevlana, Hacı Bektaşi Veli gibi isimlerin olduğu yere hizmet etmek, insanlığa hizmet etmektir. Çünkü onların Felsefesi Sayın Adnan Polat az önce ifade etti. Sadece bu topraklara değil, bütün dünyaya yayılmış, kabul görmüş evrensel isimler, evrensel düşünürlerdir. O bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan hemen sonra dedim ki bizim bu ilçeye hizmet etmemiz, İstanbul halkı adına buraya katkı sunmamız Bizim insanlığa borcumuzdur dedim ve arkadaşlarımla hemen bu konuda bir işbirliği yaparak burada çok değerli hizmetleri Hacı Bektaş ilçesiyle buluşturduk. Ama manevi alanların düzenlenmesi, ama yolu kaldırımı, meydanların yapılması veya birçok konu sorumluluğumuz bitti mi? Bitmedi. Devam ediyor katkı sunmaya da devam edeceğiz. Şimdi Nevşehir'deyiz. Hacı Bektaş'tayız. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı görevini teslim aldık. Bu görevi teslim aldığımız andan itibaren de Türkiye'de yerel demokrasinin hakkını, hukukunu korumak, vatandaşlarımızın yereldeki hakkını, hukukunu koruma konusunda da çok özenli davranmaya devam edeceğimizi ve hizmetlerimizi bu yönüyle bütün Türkiye'ye sunmaya devam edeceğimizi de belirtmek isterim. Ve inşallah bu projemizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Eee sevgili eşimle birlikte burada beraberiz. Onunla birlikte hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Hepinizi kucaklıyoruz. Hacı Bektaş'a da hizmetlerimizin devamını diliyoruz. Sağ olun var olun.